Kapılarımız kırılmış.
İşte bu kurşun deliği yaşanan çatışmaların da bir özeti aslında.
Günler süren operasyonun ardından Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi teröristlerden temizlendi. Bölgede yaşayanlar da evlerine dönmeye başladı. Ama teröristler evlerine büyük zarar vermişti.
Bağlar'da gece başlayan çatışmalar sırasında PKK'lılar pek çok noktada işte bu çeşitli duvarlarda delikler açtılar. Bu duvarlardaki deliklerden çıkarak güvenlik güçlerinden kaçmaya çalıştılar ancak operasyonlar sonrasında bölge tamamen temizlenmiş durumda.
Bağlar'daki sokağa çıkma yasağı bir hafta sürdü. PKK'lılar güvenlik güçlerine onlarca kez roketle saldırdı. Asker ve polisin üzerine kurşun yağdırdı.
İşte bu kurşun deliği yaşanan çatışmaların da bir özeti aslında. Bağlar'da, çatışmalara uzak noktalardaki evlerde bile her noktada kurşun delikleri var. Şu anda bir binanın 3. katındayız ama burada da işte görüyorsunuz camın başka bir noktasından giren kurşun dolabı parçalamış ve buradan da duvardan sekmiş.
Korkudan içeri çıkamadık silah seslerinden. Ben dedim oğlum hele biraz idare et, onlar yan kapıdan kaçmışlar.
Üç tane bomba patladığında biz evin içindeydik.
Korkudan banyoya girdik, banyoda kapıyı kilitledik.
Teröristlerin saldırısı sırasında evlerinde mahsur kalan siviller ilçeyi terk etmek istedi. Ancak PKK'lılar onları canlı kalkan olarak kullandı.
Ne yaşadınız o gecelerde?
Ne yaşadık? Valla ne yaşamadık ki? Yani canımızı zor kurtardık, buradan çıktık. Bırakmıyorlardı çıkak. Geldim baktım kapım açıktı, sırt üstü. Kapımı kırmışlar, dışarıda kalmışım. Kapım kapanmıyor. Gece kapının arkasında demir merdiveni bırakıyorum.
Ben geri geldim, çocukları bana bırakmadı. Silahı doğrulttu dedi, çıkmayın dışarı dedi. Sen dedi geri git.
İlçe sakinlerinin evlerini gasp eden teröristler içeride ne var ne yok talan etti. Operasyonların sonlanmasının ardından evlerine geri dönen bölge halkı PKK'lıların binalara verdiği büyük zararla karşılaştı.
Kapımı açık görünce şoka döndüm yani. Durdum bekledim, içeriye giremedim. Yani ben o günden beri psikolojim bozulmuş artık. Dengemi kaybettim ben.
Bağlar'da hayat sokağa çıkma yasağının kalkmasıyla birlikte normale dönmeye başladı. İnsanlar eşyalarını evlerine getiriyorlar ama hala tedirginlik devam ediyor.
Kapılarımız kırılmış, çelik kapımız kırılmış. Burada bulaşık makinesi kurşunlar şey etmiş.
Esnaf dükkanını açtı ama kepenkler kapalı çünkü iş yerlerinde camlar tuzla buz olmuş durumda. İşte burada o gece yaşananların bir özeti var aslında. O gece yalnızca bir gecede 60'tan fazla roket atıldı güvenlik güçlerine. Onlardan birisi de bu iş yerinde buzdolabına isabet etti.
Yeter artık. Nereye kadar?
İşte.